Ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin üretken belediyecilik anlayışı tüm MHP'li belediyelerde devam ediyor elbette. Ve şimdi sizi Ordu'ya, Çamaş'a götüreceğim sevgili izleyiciler. Çamaş Belediye Başkanı Mahmut Ayparçası bizlerle birlikte. Mahmut Bey hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ordu'ya, Çamaş'a sevgiler, selamlar.
Çamaş'tan da sizlere, Bengü Türk televizyonuna, gönlümüzün televizyonuna saygılar, sevgiler sunuyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Eksik olmayınız efendim. Şimdi tabii şunu soracağım Sayın Ayparçası. Sizler seçimlere çalışıyorsunuz ve aslında seçimler için yolculuğunuz devam ediyor. Belki 1 Nisan itibarıyla güven tazeleyeceksiniz ve yolunuza devam edeceksiniz. Çünkü bir kez daha 31 Mart'ta aday olarak gösterildiniz. Önce duygularınızı alalım. Akabinde çalışmalarınızdan bahsedin lütfen. Buyurun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve bilge liderimiz muhterem Genel Başkanım Devlet Bahçeli'nin tensipleriyle Cumhur İttifakı adayı olarak ikinci defa bu göreve layık görüldüm. Bir önceki dönemim daha var. Bu benim üçüncü dönemim olacak. O da AK Parti'deydi 10 yıl evvel önce. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Cumhur İttifakı Belediye Başkanı olarak çok verimli ve güzel bir 5 yıl geçirdik. İnşallah önümüzde çok güzel bir 5 yıl daha bizi bekliyor. Bu vesileyle bütün vatandaşlarıma da, bizi dinleyenlere de saygılar sunuyorum.
Peki şimdi Çamaş'ta neler yaptı peki Mahmut Bey? Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin üretken belediyecilik anlayışı muhakkak Çamaş'ta da vardı ve vatandaşımızla buluştu.
Evet.
Yapılan hizmetler ve belki 31 Mart'ta güven tazelerseniz 1 Nisan itibariyle yolunuza devam edeceksiniz belediye başkanı olarak ve muhakkak Çamaşlı vatandaşlarımızın istekleri, talepleri var.
Evet. Evet. Evet.
Neler onlar efendim? Buyurun.
Evet. Efendim biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin üretken belediyecilik düsturuyla yoğun bir çalışma dönemi geçirdik. Bu dönemde, bu 5 yıllık dönemde 2 yıl pandemi, Sonra Rusya-Ukrayna Savaşı, sonra bölgemizde yaşadığımız büyük tahribatlara sebep olan 5 defa sel afeti, peşinden gelen Türkiye'yi derin acılara gark eden 6 Şubat depremi ve fiyatların tabiatıyla birden 5 kat, 10 kat daha fazla artmasıyla zor ve sıkıntılı bir dönem geçirdik.
Evet.
Ancak işlerimizde, hizmetlerimizde en ufak bir aksama meydana gelmedi. Belediye hizmetlerinin yanı sıra tam bir devlet politikası gibi Çamaş Belediye'miz Çamaş modelini ortaya koyarak Milliyetçi Hareket Partimizin üretken belediyecilik anlayışını ortaya koyarak 8.000 nüfuslu ilçemde 700 kişinin çalışabileceği tesisleri hazırladım. 250-300 kişi civarında şu anda maaş alıyor ve bu 1-2 aya kadar ikiye katlanacak. Allah nasip ederse, eğer devam edersek, hemşehrilerimiz bizi tercih ederse önümüzdeki bir yıl içerisinde bu 700 rakamını 1400'e tamamlama hedefimiz var ve bu çok ciddi bir orandır. 8000 nüfusa göre 1400 rakamı çok ciddi bir istihdam oranıdır ve bu manada Çamaş ilçemizi biz istihdamda marka haline getirdik. İkinci olarak Çamaş'ımız gizemli kanyonlar diyarı Çamaş olarak tescillenmiş durumdadır.
Hı hı.
Turizmde de Çamaş ilçemizi bir marka haline getirdik.
Yani
Üçüncü olarak
Çamaş'a gelsek gezeceğimiz, göreceğimiz çok yer var anladığım kadarıyla.
çok buraya geldiğiniz zaman burada 2-3 haftadan önce Çamaş'tan çıkamazsınız.
Çok güzel. Çok güzel.
Özellikle de çoluk çocuk sizleri bekleriz. Suyun içerisinde kahvaltı yaparız, yemek yeriz, suda yürüyüş yaparız, yüzeriz ve oltayla balık tutarız.
Şu an böyle söyleyince yayından sonra çıkıp gelesim geldi Sayın Başkan.
Evet. Bu konuda da Çamaş Belediye'miz olarak Çamaş'ımızın tanıtımını bütün Türkiye'mizde yaptık. Sizler de verdiniz. BENGÜ TÜRK Televizyonumuz da verdi.
Evet.
85 milyona ulaştık. Bu önümüzdeki süreçte çok yoğun bir turist akını bekliyoruz.
Bir de el yapımı reçeller meşhur galiba Çamaş'ta.
İki kanyonumuzu, evet, şimdi üçüncü olarak ona gelecektim.
Heh, gelin efendim, ben dayanamadım.
İki tane kanyonumuz, iki kanyonumuzu turizme hazırladık.
Evet.
Şu anda üçüncü kanyonumuzu hazırlıyoruz. Kanyonlarımız Türkiye'de tek. Kanyonlar diyarı olarak Çamaş tek. Kanyonlarda doğal sağlık turizmi olarak Çamaş tek. Üçüncü olarak da kalkınma projeleri, yerel kalkınma projeleri kapsamında yöresel ürünler kooperatifimizi kurduk. 160 çeşit yöresel ürünümüz var ve bütün Türkiye'ye satıyoruz. Bu yöresel ürünlerimiz tamamıyla doğal, tamamıyla sağlıklı ve organik ürünler. Buradan da bütün bizi izleyenlere tavsiye ediyoruz. Çamaş'a has, Çamaş'a ait yöresel ürünlerimizle de Çamaş'ımız bir marka. Yani biz bir belediyeciliğin ötesinde devlet aklıyla istihdamı sağladık. Çamaş'ta işsizlik yok. Turizmi geliştirdik. İlçemiz turizmde bir marka oldu. Üçüncü olarak yöresel ürünlerde hem gıda üretimi yapıyoruz hem de her eve para girişi sağlıyoruz. Çünkü bütün köylü hemşehrilerimizden yöresel ürünleri, meyveleri, sebzeleri satın alıyoruz ve bunları üretim kavanozlanmış, kurutulmuş ürünlere döndürerek aynı zamanda hem gıda üretimine katkı sağlıyoruz hem de kadın vatandaşlarımızı istihdam etmiş oluyoruz.
Çok güzel.
Şu an itibariyle ilçemizde işsizlik söz konusu değil. Özellikle de bütün kadın hanım kardeşlerimizi istihdam etmiş durumdayız.
Çok önemli, çok güzel. Peki bu çalışmalarınızla birlikte mesela elbette Mahmut Ayparçası Çamaş'ta vatandaşlarımız tarafından ulaşılabilen bir belediye başkanı anladığımız kadarıyla. Vatandaşlarımız size çok rahat bir şekilde ulaşıyorlar, dertlerini, sıkıntılarını anlatabiliyorlar. Vatandaşlarımızın sizlerin istekleri, taleplerine, yani siz ne diyorsunuz? 31 Mart'ta beni bir kez daha seçin, ben Çamaş'a bunu bunu da yapacağım dediğiniz birkaç proje var mı efendim?
Evet. Şimdi efendim biraz önce de bahsettiğim gibi 5 defa sel yaşadık. Çamaş ilçemiz 5 defa yıkıldı ve biz 5 defa olağanüstü bir çalışmayla 6 ay gibi kısa sürede 1000 kilometre yol ağını yine kullanılabilir hale getirdik.
Evet. Hı hı.
Bunların yarısını asfaltladık. Yarısı
Çok güzel.
asfalt olacak hale getirdik. Ve önümüzdeki süreçte de bizim hedefimiz ilçemizin bütün yollarını ya sıcak asfalt yapmak ya da betonla kaplamak. Bu hizmeti de en iyi şekilde bizim vereceğimizi değerli hemşehrilerimiz bilirler. Çünkü ben hem AK Parti'de siyaset yapmış bir belediye başkanı, AK Partili bir belediye başkanı olarak hem bu iki dönem, bir dönemde Cumhur İttifakı'nın MHP belediye başkanı olarak yaptığım 5 yıllık çalışmada ve önümüzdeki bir 5 yılda da yapacağımız çalışmaları değerli hemşehrilerimiz çok iyi biliyorlar, bizi çok iyi tanıyorlar. Ben Çamaş ilçesinde 35 yıldır sağlık hizmeti veren bir eczacıyım. Benim iş yerime gelen hiçbir hemşerim eli boş dönmemiştir. Çamaş'ımız bizi iyi tanır. 10 yılda Çamaş'ta biz belediye başkanlığı yaptık. Son bu dönem olarak Milliyetçi Hareket Partimizi en güzel şekilde temsil ettik.
Evet.
Cumhur İttifakımızı en güzel şekilde temsil ettik. Ben aynı zamanda belediye başkanı olarak AK Partili arkadaşlarıma da belediye başkan yardımcısı olarak görev de verdim. Cumhur İttifakı'nın en güzel, en uyumlu uygulandığı yerde Çamaş'tır. Dolayısıyla Çamaş'ımızda %80 Cumhur İttifakı tabanı vardır.
Burada hükümet bizim. Büyükşehir Belediye'miz ile çok verimli çalışmalar yaptık. Büyükşehir de bizim. Mahmut Ayparçası isminin Çamaş'ımızda bir karşılığı da vardır. Bu insanlarımız bizi sever, biz de Çamaşlı'yı severiz. Bizim fi sebilillah çalıştığımızı hepsi bilirler ve bu seçimde de kahır ekseriyetle %70'in üzerinde bir oy alarak inşallah bu seçimi de alacağız ve Cumhur İttifakı'nın hizmetlerini devam ettireceğiz. Yarın projelerimizi tamamlayacağız. Yeni projelerimizi Çamaş'a kazandıracağız. Çamaş'a şu anda bir Çamaş daha kattık.
Peki.
Çamaş'ı 2'ye 3'e 5'e katlayacağız. TOKİ ile konut sorunumuzu çözüyoruz. 124 konut yapıyoruz. Peşinden 200-250 konut daha alacağız. Ve 2024 yılında doğal gazımızı da inşallah getireceğiz. Ve hemşehrilerimiz bizi bilir, bizi sever, biz de onları severiz.
Peki. Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katkınız için. Çamaş'a, Ordu'ya sevgiler, selamlar.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bana bu fırsatı verdiğiniz için sizlere saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Gönlümüzün kanalı BENGÜ TÜRK.
Teşekkürler. O kadar güzel anlattınız ki inanın bu programdan sonra Çamaş'a gelmek isteyen izleyicilerimiz olacaktır. Ben gibi, ben de Çamaş'ı gelip görmek istiyorum.
Özellikle sizi çoluk çocuk, ailece bekliyorum.
Peki.
Özellikle çocuklar ve bebekler kanyondan çıkmıyorlar.
Peki efendim, çok
Orada saatlerce, gün boyu tatil yapıyorlar.
gideceğiz. Çoluğu çocuğu olan Çamaş'a, Ordu'ya gidiyor, ziyaret ediyor. Bizler de gideceğiz inşallah.
Bekliyoruz.
Sağ olun. Mahmut Ayparçası, Çamaş Belediye Başkanı bizlerle birlikteydi. Noktalıyoruz.